Tüm kediler bir anda yok olsaydı ne olurdu? Tüm kediler bir anda yok olsaydı ne olurdu Ebrar?
Üzülürdüm.
Üzülürdün. Efe, Eylül.
Gezegenin sonu olabilirdi.
Gezegenin sonu olabilirdi. Peki beyninizdeki tüm elektrik sinyallerini bir bilgisayara aktarabilseydik ne olurdu? Beynimizdeki tüm elektrik sinyallerini bir bilgisayara aktarıp beynimiz çalışmazdı.
Beynimiz, beynimiz çalışmazdı.
Asel?
O zaman beynimiz durardı.
Beynimiz dururdu. Dünyadaki herkes aynı anda zıplasa ne olurdu?
Dünya dünya zıplar.
Sallanır.
Dünya sallanırdı.
Sallanır. Dünya zıplar. Atom bombası patlar.
Dünya zıplar. Atom bombası patlar, toprak.
Dünya sallanır. Dünya sallanır.
Dünya sallanırdı.
Dünya zıplar.
Peki dinozorları ortadan kaldıran göktaşı dünyaya birkaç dakika önce ya da sonra çarpsaydı acaba ne olurdu?
Dünyanın sonu giderdi. Dünya parça parça giderdi.
Dünyanın sonu gibi.